Naber Hüseyin Ağa? Sesin geldiği yöne döndüm. Garip bir adam bir kabrin başında durmuş ve kabre doğru sesleniyordu. Naber? Sana yaşarken naber diye sorduğumda göbeğini tutarak iyiyiz iyiyiz derdin. Şimdi de iyi misin ha? Şimdi de iyi misin Hüseyin Ağa? Demedim mi sana? Dedim. Anlatmadım mı sana? Anlattım. Ne oldu malın ha? Malın ne oldu? Allah yolunda kullanmadığın, Allah'a vermediğin malını <laughs> oğlun şeylere veriyor şeylere. Yine İstanbul'da kıymetli oğlun. Sen İstanbul'a gelince camileri gezerdin ya. Oğlun pavyonları geziyor. Yo kızma, kızma Hüseyin Ağa. Onu ben değil sen yetiştirdin. Demedim mi sana? Ha? Demedim mi? Oğluna Allah'ın hükmünü öğret. Ben öğreteyim demedim mi? Dedim. Ya sen? Sen ne yaptın? Söyle söyle utanma. Beni muhtara şikayet ettin. Şimdi de et Hüseyin Ağa, şimdi de et. Bak, muhtar da orada yatıyor. Hey muhtar, Hüseyin Ağa'nın şikayeti var. Hayretle izlediğim bu garip adam ilerleyerek başka bir kabrin başında durdu. Duydun mu muhtar? Hüseyin Ağa'nın şikayeti var. Duymuşsundur sen, duymuşsundur. Senin köyde duymadığın haber olur mu? Hele şimdi, şimdi daha iyi duymuşsundur. Hadi muhtar hadi. Yine beni şikayet et. Bir 6 sene daha yatayım. Yine uydur ne uyduracaksan. Şikayet etsene muhtar, şikayet etsene. Niye cevap vermiyorsun? Öldün mü be adam? Sahi sen ölmüştün değil mi? Vah vah vah. Şimdi kim şikayet edecek? Dur sana söyleyeyim ben. Şimdi ben şikayet edeceğim. Kime mi? Seni oraya upuzun yatırana muhtar. Nasıl? Rahat mısın orada? Devlet güvencesi orada da var mı? Söyle, var mı yardımcın? Yardım çağırıyor mu? Çağır çağır muhtar çağır. Daha çok çağıracaksın. Artık anladın değil mi muhtar? Artık anladın. Allah'tan başka dost olmadığını, Allah'tan başka yardımcı olmadığını artık anladın. Anladın ama iş işten geçti. Değişik mezarları gezen bu garip adam bazen elini öfkeli bir şekilde kaldırıyor, bazen ılık ve sevecen bir sesle hitabetini sürdürüyordu.
Kendine imam denilen zat. Ne haber? Şimdi de mevlüt okuyup yolunu buluyor mu? İndirmediğin hatimlere müşteri çıkıyor mu? Yine arkanda sana cahilce hürmet eden cemaat var mı? Onlara yine aynı müfredatı okuyor mu? Ha sahi anlatmadığın, gizlediğin hükümler ne oldu? O hükümleri yine gizleyebiliyor mu? Söyle, söyle gizleyebiliyor mu? Gizleyemiyorsun, hiç gizleyemiyorsun. Allah'ın hükmü kullardan gizlenir gizlenir de Allah'tan gizlenir mi? Gizlenmez, gizlenmez elbet. Şimdi anladın, anladın ama geçmiş ola. 163'ten kurtuldun, kurtuldun ama 6666'dan nasıl kurtulacaksın? Allah'ın hükmünden nasıl kurtulacaksın? Biraz evvel muhtarla konuştum. Halinden hiç memnun değil. Hüseyin Ağa da öyle. Yine onlara iltimas geçecek, onlara cennet vaat edecek misin? Allah'a inanıp tağuta kulluk yapan o zavallılara cennet vaat edecek misin? Öldükleri zaman onlara kelime-i şehadetin manasını sorsalar hangisi bilecek? Tabi bilmezler. Sen anlatmadın ki. Anlattın mı? Anlatmadın. Anlatmadığın yetmiyormuş gibi benim anlattıklarımı da tevil ettin, geçiştirdin. Onlardan çoğu da senin dediğine inandı. Şimdi de seninle beraberler. Şükret kabirlerinden kalkamıyorlar. Yoksa gelip kemiklerini kıracaklar. <laughs> Öyle değil mi muhtar? Öyle değil mi Hüseyin Ağa? Öyle. Öyle öyle ya, iş işten geçti. Vay sizin halinize.